Evet arkadaşlar, bu videolardaki gaye biraz da sizi yani dil öğrenme konusundaki motivasyonunuzu artırmak. Çünkü bu edebiyat önemli yani orijinal dilinden okumak, çeviriye muhtaç kalmamak. Hele Türkiye'de çeviriler çok berbat. İtalyan edebiyatı çok zengin. İşte Machiavelli var, ta 1500'lerde yazmış birisi. Sonra Italo Calvino aslında Küba'da İtalyan ailesinin bir çocuğu. Ama adam benim en sevdiğim yazarlardan biri yani yeryüzünde gerçekten kısa kısa hikayeleri Nobel ödülü insanları cebinden çıkartır. Mükemmel bir yazar. Ayrıca İtalya çok fazla edebiyat ödülünün verildiği bir yer. Ben zaten bu İtalyan edebiyatının antolojisi kitabını hep göstermiştim daha önceki videolarda. Bende öyle bir kitap var. Biraz yazısı küçük ama tüm hem İtalyan edebiyatını özetliyor hem dünya edebiyatını. Yani biraz İtalyan edebiyatı ağırlıklı, hep öyle olur. Ama yani dünyadaki tüm edebiyat ödüllerinin de özeti var. Kim kazanmış, tamam mı? Böyle normalde Wikipedia'da falan bulacağınız bilgiler orada kitapta hep var. Çok güzel bir kitap. İşte ya Pinocchio falan hep İtalyan Collodi, Carlo Collodi diye geçiyor. İşte Petrarch var, çok eski şairlerinden biri. Bu Kuzey İtalya'nın şairleri var. Tabii şey var. Sicilya'nın yazarları ünlüdür. Aslında İtalya'da bölge bölge gitmek en iyisi arkadaşlar. Bir tane bu Nobel ödüllü tiyatro yazarı var. Depremleri falan da işleyen. İşte sonra Elio Vittorini var. Conversazioni in Sicilia diye. Çok muazzam bir yazar. Sicilya'yı çok güzel anlatıyor. Ayrıca Sicilya'yı anlatan Gattopardo, Tommaso di Lampedusa diye bir yazar var. Adam öldükten sonra adam kitabı yok satmış. Birinci sıradan en çok satan kitaba dönüşmüş. Leopard diye geçiyor o İngilizce'de falan. Çok ünlü bir kitap. İşte Sicilya'yı anlatan efsane kitaplar var. Evet. Arkadaşlar Pirandello hatırladım. Ünlü Nobel ödüllü Sicilyalı yazar bu Abruzzo depremini falan da işleyen. İtalya zaten yani derinlemesine sanat ülkesi, Açık Hava Müzesi. İtalya gibi bir yerde yazar olmaz mı? İtalya'nın her şehrinden bir sürü yazar çıkmış. Aslında geniş vakitte İtalya'nın bölge bölge değil, şehir şehir tüm mesela Urbino'dan çıkan bir hem yazar var hem ünlü ressam var. Michelangelo galiba. Ya işte Floransa zaten biliyorsun sanatçıların memleketi. Oradan mükemmel yazarlar çıkmış. İşte ünlü şairleri hatırlamaya çalışıyorum da biraz şu Urbino Marche bağlantılı olup ya dilimin ucunda hepsi ama çok son zamanlarda şiir odaklı gitmiyorum arkadaşlar.
Cesare Pavese, tamam hatırladım. Pavia'dan geliyor Pavese. Cesare Pavese ama Pavialı olmayabilir o adam. Turin'den, Piemonte'dan falan olabilir ama ya da öbür adam kimdi ya şeyden olan? Ha, Napolili ünlü bir şair vardı ya. Ay, çok önemli birisiydi o adam aslında. Evet, Napoli'den ve şeyden ünlü iki tane şair var arkadaşlar. Urbino'dan, Marche bölgesinden. Bunlar biraz da ya hem çok iyi şairler hem de böyle biraz hüzünlü aşk şiirleri yazdıkları için biraz yani tartışılır yazdıkları şiirler özellikle böyle, ama düşününce İskandinav şairleri de öyle. Mesela Ralph Jacobsen'i çok severim. Norveçli şair. Tabi burada konu Norveç değil, İtalyan edebiyatını işliyoruz ama ya biraz da doğal insanların böyle, özellikle şairlerin biraz duygusal, hüzünlü şeyler yazmaları çok doğal yani. Ama gerçekten edebiyatı seviyorsanız başta Fransızca derim, ikinci sıradan İtalyanca'ya koyabilirim, İspanyolcanın önüne. Çünkü bence İtalyan edebiyatı İspanyol edebiyatından çok daha derin yani. Birincisi bu İtalyan üniversitelerinin ne kadar eski olduğunu biliyorsunuz. Bologna başta olmak üzere. 800 yıllık üniversiteler var İtalyan. O yüzden İtalya'da amatör yazar da çok. Hemen Sardinyalı yazarı hatırladık. Gramsci. Ben mesela bu Prens'in ne kadar iyi bir kitap olduğunu Gramsci'nin yazıları sayesinde öğrendim. Buradan hızlı trenle Eskişehir'e giderken bir tane amatör kitapçı var köprünün üstünde. O Gramsci'nin oradan kitap yazısını aldım. Bir baktım adam Machiavelli'yi çok iyi açıklıyor yani. Bize yanlış anlatılmış Machiavelli. 500 yıllık kitap. Adam aslında Floransalı olduğu için zaten altını çizerek söylemiş yani. Bir hükümdar sanattan bilimden anlamalı diye. Hani nerede şu an sanattan bilimden anlayan hükümdar? Bakıyorsun gerçekten beynini yemiş tipler var. Tamam mı? Artık yaş 70, iş bitmiş. Her yerde savaş, patlamalar, matlamalar. Hani nerede sanata bilime düşkün yazarlar? Machiavelli haklı çıktı işte. Adam yani sadece karşılaştırırken bu şeyde işte Sirakusa'da bir tane deli tüm meclisi öldürüyor ya başa geçmek için. Sadece örnek veriyor. Yoksa adam onu onaylamıyor. Anladınız mı? Machiavelli önemli. Onu mutlaka anlamalısınız. Ben de Prens'in İngilizcesi de var. Prens'i mutlaka okuyun arkadaşlar. İyi geceler. Have a nice day. Bye.